Merhaba arkadaşlar, Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar patates salatası yapacağım. Burada dört tane patates var. Evvel iki kişiyiz. Soğanımı, bir tane sarımsak, bir diş sarımsak, limon var. Marul yıkadım, baharatlarım var. Ha şey, zeytinyağını unutmuşum ya, onu da sonra ayarlayayım. Bunları doğrayacağım. Patateslerimi doğradım. Bir tane kuru soğanım vardı, onu doğradım. Bir tane bir diş sarımsağım vardı, onu da doğradım. Buraya bir fincan da zeytinyağı var, onu şey yapacağım şimdi, marulumu doğrayacağım. Bir elimde tuttuğum için şey telefonu, onun için doğradıktan sonra çekebiliyorum. Marulumu da doğradım, dört beş yaprak. Şimdi bir fincan zeytinyağım vardı, onu döküyorum. Bir tane limonum vardı, onu, baharatları nemlenince şey oldu. Maydanozum yok ama yeşillik olarak marul var. Taze soğan da yok. İyice karıştırayım da. Şimdi tabağıma patates salatamı yaptım. Yanına da meyve suyu içeceğiz.